Yeni gelecek olan filmlerle ilgili sorular sormak istiyorum. En yakın zamanda gelecek olan film hangisi?
Venom 3, evet.
Venom 3 gelecek. Venom karakteri hakkında biraz konuşur musun? Nereden çıktı ve nasıl devam etti?
Spider-Man'den çıktı. Daha eskiden Tobey Maguire'ın oynadığı Spider-Man'de Spider-Man'in neden kırmızı olduğunu, siyah olmasının daha iyi olacağını söylemişler. Bunlar da Venom'u yapmış çözüm olarak. Sonra bu Venom çok beğenildiği için bunu Spider-Man'den ayırıp ayrı bir karakter haline getirmişler.
Peki başka beklediğin filmler var mı ya da duyduğun, çıkacağını duyduğun?
Doomsday
Oo, Avengers.
Kaptan Amerika'nın yeni filmi.
Doomsday'den biraz bahset ama hemen öyle Doomsday'i deyip geçme. Niye o kadar heyecanla bekliyorsun?
Çünkü Doktor Doom var ve Doktor Doom'u şey oynuyor. Robert Downey Jr. işte.
Oo, yani Tony Stark.
Evet, Tony Stark. Zaten galiba çizgi romanlarda birbirine bağlantıları varmış galiba onların.
Ha, anladım. Ben o kısımları çok iyi bilmiyorum.
Tony Stark ve
Doomsday'i o yüzden heyecanla bekliyorsun.
evet, Doomsday o yüzden.
Zaten herkes galiba.
Bu evrenler arası bir şey olacak çok kesin.
Hı hı.
Şu Spider-Man başlatmasaydı onu olmayacaktı hiç öyle bir şey.
Hı hı. Anladım. Başka Avengers?
Secret Wars geliyor.
Ha, o da Avengers 2027 galiba, değil mi?
Evet.
Anladım. Bu Doomsday hangi yılda gözüküyor?
Doomsday'de 2026.
Anladım.
2025'te sadece Captain America geliyor.
Peki Kaptan Amerika'nın bu yenisi de yine neydi o, Steve Rogers mı oynayacak?
Yok, yenisini şey olacak. Şimdi oyuncusunun adını bilmiyorum ama Falcon oynayan kişi.
Ha, ha.
Falcon olacak zaten.
Falcon'u oynayan, anladım, anladım.
Falcon olacak.
Sam.
Hı hı, sen diyelim.
Hı hı. Sam peki yani nasıl oldu da Steve Rogers'dan vazgeçtiler de Sam'e verdiler?
Çok yaşlandı Steve Rogers.
Hı hı.
Kaptan Amerika olamayacağı için kalkanını Sam'e veriyor.
Yani yaşlandı derken aslında film içinde ne oldu? Bir zaman yolculuğu yaptı. Geriye gitti, değil mi? Öyle bir şeyler oldu.
Evet.
Hangi filmdeydi o?
Endgame.
Endgame'de zaman yolculuğu yaptı. Ondan sonra, değil mi?
Hı hı, evet.
Oradan da tekrar günümüze yaşlanarak gelmiş oldu. Dolayısıyla peki Kaptan Amerika'yı Falcon olması nereden çıktı yani?
Evet.
Steve Rogers onu mu seçti?
Evet.
Nasıl oldu?
Kalkanını verdim.
Kalkanını hediye etti, değil mi? Aslında arada bir dizi de var galiba. O dizide olayların detaylı ha, orada olayların bir detaylı aktarımı var anladığım kadarıyla.
Evet. Falcon and Winter Soldier.
Çünkü başka birini seçiyorlar Kaptan Amerika olarak. Sonra o kötü olduğu için tekrar
Ama benim anlamadığım şey, ben bayağı bir araştırmıştım onları önceden.
hı.
Bak, herhalde sen görüp yaptın bunu.
Evet, araştırdığım için bu bölümü yapabilirim.
Sonra ben Zemo'nun bir tane kötü grup kuruyor ve o grupta Falcon Winter Soldier'daki Kaptan Amerika da var.
Hmm.
Bir tane kötü Kaptan Amerika.
Winter Soldier'da var.
Ve Winter Soldier da var. Yani Winter Soldier.
Ya Zemo da aslında şey, hangi bölümde vardı?
Civil War.
Civil War'da var.
Ama akıllı bir karakter yani.
Çok akıllı bir karakter. Tek başına hiçbir süper kuvveti olmadığı halde zekasıyla Avengers'ı yenebilecek kadar akıllı biri.
Evet.
Bakalım onun filmi de güzel olabilir aslında. Çünkü orada da zeka dolu bazı hareketler yapabilir. Değil mi?
Evet.
Başka var mı bildiğin yeni gelecek filmlerden?
Spider-Man 4.
Oo, onu seversin sen.
Hı hı.
Onu da bekliyorsundur. O galiba ama bayağı uzak bir tarih.
Evet.
Başka?
Shang-Chi.
Ha, Shang-Chi. O da geliyor değil mi? İkincisi.
Hı hı.
Anladım.
Ha şeyin gelecek. Spider-Man'in bir tane animasyon filmi vardı.
Ha, evet.
Miles Morales'in.
Miles Morales'in onun tabii.
Evet, onun ikinci bölümünde yarıda kesiliyor. İkinci kısmını da yani görmedi kimse.
Ha, yayınlamadılar. Yayınlamadılar.
Yayınlamadılar. Onu da yapacaklar.
Bir de aslında bir dizi geliyor.
Ama ben onu görmemiştim.
Ha, bir de Vision'la ilgili yeni bir dizi geliyor.
Evet, televizyon dizisiymiş o.
Sen çünkü Vision karakterini de seviyorsun aslında.
Evet de Vision ölmedi mi zaten?
Öldü de hani biliyorsun bu tür şeylerde geçmişe yönelik yapıyorlar. Ya da Vision zaten yani robotik bir karakter. O belki yenisi yapılıyor falan. Bir şekilde bir bulurlar yani bir yöntemi.
Ya şimdi Vision'ı iki kere geri getirdiler.
<laughs>
Birincisi Wanda and Vision'da geri getirdiler.
Ha, o dizide de getirdiler doğru.
Ama Wanda and Vision'da Vision televizyon içinde miydi?
Ya o değişikti. Wanda'nın yaratmış olduğu bir simülasyon gibi bir şeyin içinde yaşıyordu Vision. Wanda da onun içinde yaşıyordu. Dolayısıyla aslında pek geri getirdiler sayılmaz ama orada o dizi güzeldi aslında. Bayağı güzeldi.
Orada kötü bir tane beyaz Vision varmış galiba. Yani o diziyi seyretmedim. Dizilere fazla merakım yok.
Yok, o kötü bir beyaz Vision yoktu da Agatha diye bir cadı vardı. Onun ne dizisini yeni çıkarıyorlar şimdi. Agatha diye yeni bir dizi çıktı.
Marvel mi o da?
Hı hı.
Tamam. Başka eklemek istediğin yoksa bugün bitirelim.
War Machine'in filmi var.
Aa, o da var.
Onu söylemedik.
War Machine sonradan yeni bir kostüm yapınca Tony Stark ismi değişiyordu. Ne oluyordu ya?
Iron Patriot.
Ha, Iron Patriot.
Iron Patriot ama 3. bölümde sadece dahil. Sonra yine daha güzel ve yeni bir War Machine.
Ha, yine War Machine'a dönüyor yani.
Evet, yine War Machine oluyor.
O zaman bu film Iron Patriot değildir, War Machine'dir.
Evet, War Machine. Ama Iron Patriot'ı da kullanır bence.
Tamam, çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki bölümde görüşürüz.
Görüşürüz.